Mer- Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size Toca Life'ımı gezdireceğim. Hadi gelin gezelim. Biraz hastayım, sesimden kusura bakmayın. İlk videom bu. Hadi gelin. Heyecanlıyım. Şimdi burası evim. Burada da bir tane evim var. Burada da var. Sonra burası böyle kahve içmelik yer. Burada böyle diskolar falan var. Burada içecek yerim var. Burada alışveriş merkezim var. Lokanta var. Kayak yeri var. Burada okyanus yeri var. İşte böyle. Şimdi gelin evimi gezelim. Hatta baştan yapalım sizinle beraber. Çünkü içini falan doldurmadım yani. Bir, bir de. Evet, şimdi geldik. Açalım. Evet, şimdi şunu çıkartalım. Şimdi burası evimin yatak odasıydı. Hı. Arkadaşlar ara sıra böyle oluyor da. Kusura bakmayın. Şimdi yatak odamı düzenleyelim. Bunları bir silelim. Ay, silemedim. Arkadaşlar Toca Life'da birazcık sorunlarımız var. O yüzden ara sıra yani boğaz bir yerlere gidiyor. Kusura bakmayın o yüzden. Bir de ilk videom ya, biraz heyecanlıyım. Evet. Şimdi yatak odamızı düzenleyelim. Yataklarımıza bakalım. Bence şu güzel. Yani aile yatak odası. Şimdi dolap koyacağız. Hmm. Dolaplarımıza bakalım bir de. Bu güzel ama yani ben böyle açılabilir dolap istiyorum. O yüzden bunu koyarım. Bir de çok büyük geldi. Şöyle daha bakalım. Şurada garaj gibi. Onu ne yapayım? Garaj gibi yani.
Bence bu güzel. Bu güzel bence. Ben bunu gayet de sevdim. Şimdi şuraya da küçük bir masa koyacağım. İnşallah küçük masam vardır. Uzun boylu. Burada yok ama mutfağa bakalım bir de. Ah, burada tam istediğim gibi masalar var. Şunu koy. <laughs> Çok büyük geldi. At, atalım çöpe. Büyük yağ atılmıyor biraz. Atamamıştım. Tokalar biraz bir şeyler olmuş arkadaşlar. Normalde böyle olmuyordu. Küçük bir masa bakalım altlarda. Küçük masamız şu kalpli var. Bu da çok alçak. Alçak sevmiyorum. Biraz uzun boylu olsun. Küçük bir masa. Bu güzel. Şimdi bence bu yatak odası güzel oldu. Halı koyalım. Halılarımız. Şu güzel bence. Bence bu güzel oldu. Duvar rengini yapalım şimdi. Evet, şimdi duvar şeylerimize bakalım. Bence şu an yatak odası için uygun bir şey. Ay, yanlışlıkla şuraya yaptım. Evet, bence güzel oldu. Aldım. Şimdi alt tabanına bakalım. Alt tabanı. Bence bu alt tabanın için güzel oldu. Şimdi banyomuza geçelim. Şunları bir atalım banyodan. Evet. Şimdi çok güzel oldu. Şimdi öncelikle şuraya bir girelim. Burada bir sürü banyo çeşidimiz var. Ben çok kararsız kalıyorum. Hangisini yapsak? Aa, şurada bir küvet buldum. Bunu hiç görmemiştim. Bunu yapalım. Bence güzel küvet. Hmm, bu bence iyi. Tuvaletimize bakalım. Şu güzel, bunu koyalım. Bir tane şöyle yeter. Bence güzel oldu. Şimdi raf koyacağım. Çünkü bir şeyleri falan koyduğumuz için. Raflar yatak odasındaydı değil mi? Evet.
Evet. Şöyle raflarımıza bakalım. Dolap mı koysam raf mı? Bence dolap koyalım şöyle. Dolap hem daha iyi sığdırırız. Şimdi halıya bakalım. Yok, tuvalet halısı var değil mi? Pardon arkadaşlar. Hep böyle oluyor bu Toca Life'da da. Uyar. Zaten Toca Life'ı şikayet edeceğim bu konusunda. Şimdi koyalım. Bu küçük mü geldi? Bunun büyüğü var mı ki? Evet, bence güzel oldu. Şimdi bulaşık oda ama çamaşır odasına geçtik arkadaşlar. Pardon, bulaşık dedim yanlışlıkla. Neyse. Şöyle hazırlayalım. Evet. Şimdi bulaşık odamızı hazırlayalım. Şimdi çamaşır odasını hazırlayacağız. Hadi gelin. Şöyle bir şey var. Bunu koydum. Zaten çamaşır odasında sadece bu olur. Başka bir şey olmuyor. Bir de şu robot süpürgemizi koyalım. Bir de şu olmasa iyi olacak arkadaşlar. Güzel. Mutfak bence iyi. Değiştirmemize gerek yok. Şimdi şunu şöyle. Evet. Üst katımız oldu. Şimdi birinci kata iniyoruz.
Hadi artık ya. İki saat bekliyoruz bir de. Yani kaydediliyor yarısı beni sinir ediyor. Bir de şu olmasa o da güzel olacak. Evet, alt kata indik. Salonumu da beğeniyorum. Bence salonum da iyi. Evet. Şimdi bahçemizi hazırlayalım. Evet. Bahçemize geçelim. Bakıyorum. Bence şu kalsın. Çünkü çocuklu bir ev ya. Bu iyi. Şu mangal şeyimiz de ama birkaç bir şey daha koymak istiyorum. Şöyle. Şunu koyalım. Sandalye koyalım bir de biz niye buraya sandalye koymamışız? Evet. Şimdi sandalyelerimiz. Tabure gibi bir şey arıyorum. Bence tabure gibi gayet. Şöyle. Bence yeter bu kadar. Evet. Şimdi çatı katına çıkalım. Evet. Öf, kaydediliyor yazısı da beni ina getiriyor. Ben ya. İna getiriyor. Bir açılmıyordu. Öf, açıl hadi. Heh, az kaldı. Az kaldı. Heh, açıldı. Burası çocuk odası yani bebek. Şimdi burayı, bence burası da iyi gibi geldi. Ama birkaç bir şey yani koyacağız. Yani bu süpürgenin burada ne işi var ya? Bunu atalım. Ben çocuk odası da iyi. Şu duvar renklerinin altını değiştireceğim. Evet, duvar rengimize bakalım.
Ben çocukça bir şey koymak istiyorum. Mesela şurası bulut ya, şu mavi bence güzel olur. Hmm, çok mavi oldu bu da. Hmm, bakalım bakalım. Şuna bir de bakalım. Aa, bu güzel oldu aslında. Güzel oldu bu. Ee, bu evimiz bu kadar. Ben gayet de sevdim. Şimdi alışveriş yapmaya gidelim. Evet. Şu hep çıkıyor. Evet. Şimdi alışveriş merkezine gidelim. Evet. Bir şurada dursun. Çok hızlı gidiyor. Durduramıyorum. Evet. Alışveriş merkezine giriş yapıyoruz.
Niye kapatıyorsun?
Evet. Şimdi geldik. Şimdi gözlük alacağım. Evet. Gözlük alacağız. Gözlük alalım. Burada bir sürü güzel gözlük var. Hangisini alacağımı şaştım. Şu kalp de güzeldi. O pembe olsaymış daha güzel <laughs> olurmuş ya. Şu da güzeldi o da. Ne? Bence şu güzel değil mi?
Tamam.
Takalım şöyle. Aa, burada da üst varmış. Bunlara da bakalım. Bu üst çok güzelmiş. Bunu kesinlikle alacağım. Şu alışveriş. Arkadaşlar bu arada yanımda abim var. Şunu da şöyle.
Arkadaşlar merhaba.
Hı. Bu ne be, tövbe tövbe. Bunu da alalım. Güzel bir şeye benziyor. Giyince inşallah güzel olur. Toka. Daha demin bakmıştık. Gelin devam. Bakalım. Dondurma alalım bir de. Bakım yaptırırım da şu an canım istemiyor. Bir de şu. Biz, hı, tamam aldık dondurmamız, dondurma kabımızı. Aldık dondurma kabımızı. Şimdi neli yaptırsam, şunun şekli çok güzelmiş. Ondan yaptıralım. Rengi.
Evet, koydurduk. Şimdi süs koyduralım. Marshmallow. Evet, çok güzel oldu. İki top yiyeceğim. Yiyelim hadi. Arkadaşlar normal insan gibi yemiyor bunlar. Kalp. Buradan ben mesela şimdi bir şeyler alacağım. Krem alacağım filan. Şöyle. Şunu alalım. Sonra şu krem alalım. Maske alacağım bir de. Maske. Elbise alacağım bir de. Çocuğuma elbise alacağım ama. Şapka alalım bir de. Tamam. Hazır. Şimdi alt kata inelim. Hadi ya. Evet arkadaşlar, alt kata indik şimdi. Bakalım. Evet, ben buradan telefon alacağım. Telefon. Şöyle bakalım telefonlara. Burada güzel telefonlar var. Şurada mesela bakalım. Şeffaf telefon alacağım. Evet. Şimdi de ne alsak, ne alsak? Bilgisayar alalım. Evet. Arkadaşlar şimdi böyle bir de şuralara gidelim bir de. Hmm, burada çiçekler var. Çiçek alalım hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu bitireceğim. Hep e, bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bir sorun çıktı arkadaşlar.